Geliyoruz. Hazır mısın Barış Büke?
Yolla gelsin, buyurun.
Soruyorum. Gebelikte şeker yükleme testi yaptırmalı mıyız? Ya bu da çok konuşuldu ama bir de senden duymak istiyoruz yani.
Efsaneler.
Aynen öyle.
Evet. Gebelikte şeker yüklemesi olmazsa olmazdır. Net. Bu dünyanın her yerinde şeker yüklemesi yapılır. Bunun için şöyle bir örnek veriyorum genelde. Bazen hastalar burada takibini yapıyoruz, gebelik takibini. Ama Amerika'da doğurmak istiyor. Yurt dışında doğurmak istiyor. Amerika'da doğum için bizden istedikleri temel belgelerin içinde şart olan şeylerden bir tanesi şeker yükleme sonucu, şeker yükleme testi.
Gerçekten bak ilk defa bu bilgiyi ben de ilk defa öğreniyorum.
Kesinlikle öyle. Çünkü bu dünyanın hiçbir yerinde tartışması yok bizim ülkemizden başka.
Amerika'da doğum yapmak isteyen hastalar mutlaka şeker yükleme testini yaptırıyorlar.
<laughs> Yani bu sadece tabii onun için değil.
Tabii.
Çünkü neden? Gebeliğin en sık komplikasyonu diyabet. %4-8 denirdi eskiden, artık Orta Doğu ülkelerinde, bizde ve Orta Doğu ülkelerinde %17-18'lere kadar çıkan gebelik şekeri oranları var. Biz bu gebelik şekerini saptadık. Niye saptıyoruz? Çünkü gebelik şekeri önlenebilir anne karnında bebek kaybının en sık nedenidir. Yani biz sadece bir diyetle çok olumlu şekilde etkilemiş oluyoruz. Ani bebek ölümü ihtimalini azaltmış oluyoruz. Sadece açlık tokluk şekeri bakarak, 3 aylık gebelik şekerine bakarak gebelik şekerini ortaya koyamazsınız. Gebelik şekerini ortaya koymanın yolu, yani insülin direncini, şeker yükleme tahlilidir. Bu kadar nettir. Dünyanın hiçbir yerinde tartışması yoktur. Bizim ülkemizden başka. Bizim ülkemizde bunu tartışmaya sokan hekim soru işareti kişi defalarca hekimlikten men almıştır. Sadece bu yüzden. Çünkü bu tamamen bilim karşıtı bir yaklaşımdır. İnsanları yanlış yönlendirir. Birçok bebeğin anne karnında kaybının da nedenidir ve bu kişilerin vebali, bu bebeklerin vebali bu kişilerin üstündedir. Bunu maalesef böyle söyleyen kadın doğum uzmanı arkadaşlara da denk geliyoruz. Şeker yüklemeyelim, işte şeker yükleme riskli diyen hiç bilimle alakası yoktur. Yani biraz bilgisi olan kişiler bunu net bir şekilde söyler. Şeker yükleme testi yapılmalıdır. Net.
Peki çok teşekkür ederiz.
Doluyum bu konuda.
<laughs> Bunda da.
Evet.
<laughs> Teşekkürler.